Hüseyin Köker dedemin mezarı. Ve çiçekler şey ettim. Onları sulayacağım. Allah şimdiden okuduğum şeyleri ve bu yaptığımızları, yaptığım şeylere kabul eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin kendisine. Mekanını cennet eylesin. Peygamber Efendimizin komşusu eylesin. Ve sulayayım, bir izleyin bakalım. Evet, Hüseyin Köker dedemin mezarı burası. Bakın şeylerine dayı suluyu veriyorum. Bakın. İnşallah faydasına o da görür diyorum. Allah ondan ve bizlerden razı olsun dilerim.